Selamlar. Şu giriş olayını bir türlü çözemedik. Senin yüzünden, benle ilgili değil.
Çözemedik, evet. Doğru olabilir.
Sen yapamıyorsun. Bugünkü girişi yapacak, Akın yapacak. Herkese selamlar hobidaşlar. Yine gelen yorumlardan bir tanesinde sen çok güzel Carolina takımlar yapıyordun.
Carolina.
Carolina takımı baştan sona detaylı bir anlatım istediler. Dolayısıyla iki kamera kurduk. Açısını kontrol ediyorum. Evet. Takımı da yapacak. Melih size montajlarken çok güzel o açılardan da gösterecek. Biliyorsun çok şikayet aldık. Görünmüyor yapılan iş diye. Hem anlatacağız Carolina'yı nerede kullanılır, neden kullanılır, nasıl kullanılır, ben neden sevmiyorum, ben sevmediğim halde niye bu kadar balık alıyor? Çünkü çok balık alıyor, çok faydalı. Carolina ile ilgili her şeyi anlatacağız size. Akın alkışlarla karşınızda Akın Aydın.
Teşekkür ederim. Aslında Carolina normalde bir LRF sistemi değildir.
Evet. Doğru. Bunu lütfen anlatır mısın? Benim neden sevmediğimi de ben anlatacağım ondan sonra.
Yani biz bunu sadece LRF'ye uyarladık. Normalde bir spin tarzıdır. Spin ve Amerikan Bass'ta kullanılan bir sistemdir. Carolina olsun, Texas Rig olsun.
Carolina Rig ve Texas Rig diyorlar buna.
Texas Rig.
Evet. Amerika'da çok kullanılıyor.
Aslında bunlar Amerika'da, Amerikan Bass'ta kullanılan bir sistem.
Nedeni şu, özür dilerim bölüyorum.
Tabii.
Amerikan Bass dediğimiz, burada kadraja gireyim ben. Amerikan Bass dediğimiz balık türünde, yani Amerikan levreğinde yüzdürülen silikonlar çok enteresan. Şu anda elimizde hiç onlardan yok. O silikonlar kendiliğinden ağırlığı olan, sadece offset iğne takılan büyük, suyun üstünde sığ yerlerde yani yüzdürülebilen bir ekipman için tasarlanmış bir sistem bu Carolina. Ama biz bunu LRF'ye çevirdik. Kamışla balık arasına ekstra ekipmanlar kattık. Ben hissiyatı azalttığı için sevmiyorum. Bunu hep söylüyorum, kullanmıyorum ama balık almadığımız zaman kesinlikle çok iyi balık alan, çok işe yarayan bir taktik. Onun için yapıyoruz, satıyoruz, tavsiye de ediyoruz. Akın da çok güzel bir... Editör oradan şey veriyor. Akın da çok güzel bir teknikle hazırladığı için bu Carolina takımlarını, LRF için olan Carolina takımlarını şimdi bize gösterecek yapılışını da. Hem anlatacak hem gösterecek. Söz sizde Akın Bey.
LRF'de aslında biz Carolina'yı modernize ettik derken şöyle, hem Carolina olarak hem de Texas Rig olarak ikisi bir arada kullanabilen bir sistem yaptık. Bu şekilde modernize ettik. Bunun için de şu tarzda minik kurşunlarımız var. Ortalarında delikleri. Kullanacağımız malzemelerden iğne, delikli kurşun, stoper, minik fırdöndüler, glow'lu minik boncuklar.
Bu yapacağın takımı direkt LRF kamışının ucuna takacaklar. Tek silikon, tek iğne takıp atabilir.
Direkt atış, silikon, tabii yani
Yani hazır bir takım göreceksiniz. Beden ne kadar yapıyoruz?
bedeni 1 metre veya 1,5 metreye kadar maksimum çıkabiliriz ama 1,5 metre genelde LRF kamışları için uzun oluyor. Şöyle başlayalım o zaman. Bir tane stoperimiz var.
Evet.
Bedenimiz.
Evet.
Stoperimizi bedene geçirdik. Kenara aldık.
Şimdi bize stoper nasıl takılır onu da soracaklar da onun videosu var arkadaşlar. Kanalda bulun onları, stoper nasıl takılır.
Yani silikon stoperimizi. Evet, taktık. Daha sonra kurşunumuzu, lepki kurşunumuzu taktık. Peşinden de bir tane fır döndü. Bu aslında bizim geliştirdiğimiz, uyarladığımız, geliştirdiğimiz demeyelim.
Uyarladığımız yöntem. Genelde de böyle yapıyor herkes zaten.
Fır döndüğümüzü bağladık. Fazlalığımızı kesiyoruz. Kurşunumuz, stoperimiz, diğer uca da iğnemizi bağlıyoruz. İğnemizi bağladık.
Evet, güzel görünüyor.
Silikonumuz tam olarak iğnenin üzerine otursun. Yani iğnemiz, klipsimize takacağımız fır döndüğümüz, kurşunumuz ve stoperimiz. Bunu bu şekilde yapmamızın sebebi kurşunu kaydırıp istediğimiz mesafeye kadar yemden uzaklaştırıp veya yaklaştırabilmemizdir. Yani takım basitçe bu kadar.
Evet, Carolina takımın yapımı bu arkadaşlar. Şimdi gelelim kullanılacağı yerler, nasıl kullanılacağı vesaire. Bakın takım bu. Bu stoper attıktan sonra kurşunu çektiğinizde burada duruyor bu kurşun. Yemi de takalım abi.
Bunu istedikleri zaman daha uzatabiliyorlar veya kısaltabiliyorlar.
Evet, o istediğiniz ayarı yapabilirsiniz. Yukarı çekebilirsiniz.
Yani.
Yani şunun ne kadar derinden veya ne kadar yukarıdan gelmesini de ayarlayabilirsiniz bu kurşunun şeyiyle. Sıkı tut. Heh. Kurşunun durduğu yerle. Tak abi silikon bir tane. Duruşunu da gösterelim. Şu benim elimdeki klipsi, daha doğrusu fırdöndüğü, kamışınızın klipsine taktığınızda işlem tamam. Bu balık az olduğunda, balık çıkmadığında ya da su üstünden çok yüzdüremediğimizde, jiketle balık istavrit alamadığımızda bu yöntem çok işe yarıyor. Çünkü tek iğnedeki silikon batmadığı için, suyun üstünde kaldığı için, bu da uzak mesafeye tek iğneyi atmamızı kolaylaştırdığı için atıyoruz. Hafif böyle bu geliyor, arkadan da silikonu yüzdürerek istavritte iyi skorlar yapmamızı sağlıyor.
Takılış şeklimiz bu.
Yöntem bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunu biraz daha şöyle yaklaştırayım. Çektikçe bu şekilde suda geliyor. Suda da gösteririz bir gün inşallah.
İnşallah.
LRF ile Carolina dediğimiz yöntem bu. Takımın yapılışını da gördünüz. Kullanımını da gördünüz. Daha çok istavritte kullanıyoruz ama zarganada falan da kullanabilirsiniz.
Zargana'da kullanıyorlar. Küçük taş balıklarında.
Biraz beklersiniz, dibe indirirsiniz. Yani taş balıklarında da kullanabilirsiniz. Duruma göre değişik değişik deneyin ama en çok biz bunu istavritte kullanıyoruz.
Evet, genelde istavritte kullanılır.
Yöntem, yapılış, giriş, gelişme, sonuç bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese rast gelsin diyoruz.
Rast gelsin.